Salı günü akşam altı parti yan yana geldi. Deva Partisi, Gelecek Parti, Demokrat Parti, İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve Saadet Partisi ikinci kez İstanbul'da bir araya gelip bir uzlaşı noktasına getirdiler. Parlamenter rejim konusunda bir zemin en azından ortaya koymuş oldular. Altı partinin ikinci toplantısı. İlk toplantı bildiğimiz kadarıyla Ankara'da yapıldı. Onların raporları genel başkanlara iletildi. Sonrasında ikinci toplantıda biraz daha detay konuştular ve aslında bir noktaya geldiğini en azından İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi kaynaklarından aldık bilgiyi, bir noktaya kadar getirmişler bu tartışmaları. Şunu anlıyoruz, altı parti bugün muhalefet cephesi içinde yer alan, millet cephesi içinde yer almayan bazı partilerin de dahil olduğu altı parti önümüzdeki seçime e, esas olarak programlarına güçlendirilmiş parlamenter sistemi koyarak devam edecekler. Cumhur İttifakı'nın e, başkanlık rejimine karşı kendileri de güçlendirilmiş parlamenter rejim diyorlar ve bu onların belki de bütün seçim boyunca en çok konuşacakları, e, halkı ikna etmeye çalışacakları program olacak. Yine aldığımız bilgilere göre ayrıntılar konusunda daha geçilmedi. Yazım meselesine daha geçilmedi. Biliyorsunuz bunun bir anayasa değişikliği gerekecek, bir anayasa teklifi haline getirilecek, bir program haline getirecek ve bu kamuoyuna deklare edilecek. Muhtemelen seçimden sonra olacak tüm bunlar ama kamuoyuna deklare edilmesi seçimden önce olacak. Yazım kısmı sanırım genel başkanların onayıyla başlayacak. Şu anda bu hafta içinde genel başkanların masasına gelen öneriler değerlendirecek ve bu bir heyet halinde işin yazım kısmına geçilecek. Çeşitli konularda, ayrıntılarda şu anda bir uzlaşı yok. Yine aldığımız bilgilere göre ama çok da ciddi problemler yok. Bir noktaya getirilebilir gibi duruyor. Şimdi bunun ya, kuşkusuz sonuçları da olacak. Şunu anlıyoruz her şeyden önce. Ortak bir seçim vaadi var. Ortak bir program var ve muhtemeldir ki seçimden sonra ortak bir takvim de var. Yani görüşülen üç tane başlık. Bir program yazılacak, bunlar vaat haline getirilecek. Üçüncüsü de bunun ne zaman hayata geçeceği konusunda bir takvim konacak. Yani Cumhurbaşkanlığı olacak bir tane isim, o Cumhurbaşkanı diyecek ki Bakanlar Kurulu'yla birlikte biz üç yıl içinde şunları adım adım yapıp üç yıl sonra yeni bir seçimle önce anayasa değişikliği ardından bir seçimle parlamenter rejime geçeceğiz diyecek. Bunun da bir takvimi hazırlanacak. Bunun şöyle bir sonucu olacak kuşkusuz. Bu en çok da tek adaya doğru, yani Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi genişletilmiş Millet İttifakı diyebileceğimiz, içine Deva'yı, Geleceği ve Demokrat Partisi'ni de dahil ettiğimiz genişletilmiş Millet İttifakı seçime tek adayla girebilir anlamına geliyor. Çünkü program ortak, e, hedefler ortak, e, vaatler ortak. Muhtemelen bu ortak metinin de bir e, ortak sözcüsü olacak. Bu konuda da bir anlaşma e, noktasına gelindi. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, birden fazla aday olabilir e, sözü vardı. Meral Akşener'in tek aday olursa daha iyi olur e, yanıtı vardı. Yine Temel Karamollaoğlu tek aday üzerine e, çalışıyoruz, buradan bir sonuç üretmeliyiz diye bir yaklaşımı vardı. Görünen o ki aslında Millet Cephesi'ndekilerin, bütün partilerin tek aday konusunda bir e, uzlaşısı var. Bu da şunu getirecek, belki de seçim ikinci tura kalmadan ilk turda bitecek, netice, neticelendirilecek. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın adayları karşı karşıya gelecek ve ikinci tura hiç gerek kalmadan yüzde elliyi alan, yüzde elli artı biri alan yeni Cumhurbaşkanı seçilecek. Millet Cephesi için bunun tabii hemen gerçekleşmesi olanağı çok fazla yok. Belli bir tartışma yaşanacağı çok açık. Her şeyden önce kimin aday olacağı meselesi hala e, soru işareti barındırıyor. Cumhur İttifakı'nın adayı belli, Erdoğan olacak ama Millet İttifakı açısından birden fazla isim geçiyor. İki tane genel başkan, İYİ Parti ve C H P'nin genel başkanları bu isimlerden biri. Yine iki tane Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu yine adaylar arasında ismi geçenler, güçlü adaylar. Abdullah Gül gibi eski Cumhurbaşkanı ismi geçiyor. Yani beş altı tane aslında Millet İttifakı'nın ortak adayı olabileceği isimler var. Bunlar içinde seçimi alabilecek, Erdoğan'a rakip olabilecek ve de bütün o bileşenleri kesebilecek bir isim arayışı e, ve bunu arayışı sonuçlandırmak e, bugünden bakıldığında çok da kolay bir nokta değil. Bu konuda da sadece program yazmak yetmeyecek. Bu programın sözcüsü olacak, bir dönem ülkeyi yönetecek Cumhurbaşkanı'nı da bulma noktasında epey bir mesafe alacak, almaları gerekiyor. Tabii bir başka önemli konu da Millet İttifakı'nı dışarıdan destekleyeceğini anladığımız hem Demirtaş'ın hem H D P'nin merkezinde bulunan isimlerin açıklamalarından bunu biraz çıkarıyoruz. H D P var, Kürt seçmeni var. E, muhtemelen aday çıkarlar çıkarmazlar ama Millet İttifakı'nı tıpkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde olduğu gibi dışarıdan destekleyecekler. Görünen o. E, o seçmeni de kesen, o seçmenin de onayını alan bir e, aday konusunda e, bir aday çıkarmaları lazım. Yani hem Millet İttifakı kendi içinde netleşmek zorunda hem de kendi dışında Millet İttifakı içinde yer almayan partileri, e, çevreleri, e, seçmenleri ikna edecek bir isim bulmak zorunda. E, bunu yapmaya çalışıyorlar.
Bu toplantının belki de en önemli kısmı şu. İsim ne olursa olsun bizim üç yıllık programımız net. O isim sadece bu üç yıllık programı uygulamakla mükellef olacak. İsme çok takılmayın mesajı vermeye çalışıyor aslında. İsim önemli değil. İlkeler ve üç yıllık program önemli. Ee, kim gelirse gelsin o üç yıllık programı uygulayacak ve oradan görevi bitecek, bir başka görevine devam edecek mesajı verebiliyorlar. Bu mesajı ne kadar güçlendirebilirlerse, ne kadar güçlü verebilirlerse aday bulma konusunda da o kadar rahat edecekler. Adayın niteliği, ismi çok fazla önemli olmayacak. Seçimi kazanıp kazanamayacağı meselesi daha önemli hale gelecek. Altı partinin esas gayreti biraz bu noktada. Bunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz itici gücünün, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu meseleyi çok fazla önemsemesinin etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki haftalar, yani Ekim'in ortasına kadar bu mesele yoğun bir şekilde tartışılacak. Benim kişisel kanaatim odur ki Kasım olmadan bir program açıklanmış olacak Millet Cephesi tarafından. Yine Kasım olmadan da Cumhur İttifakı bir program açıklayacak, seçim yasası vesaireyi içine barındıran bir program açıklayacak. Seçim şöyle şekillenecek sanırım. Güçlendirilmiş parlamenter rejimle iyileştirilmiş başkanlık rejiminin mücadelesi şeklinde e, devam edecek ve kim kazanırsa onun programı, onun Türkiye tahayyülü kazanmış olacak ve öyle bir yürüyüş başlayacak. Erdoğan da muhtemeldir ki bugüne kadar işlettiği, üç yıldır işlettiği başkanlık sisteminde küçük revizyonlar yapıp orada da bir değişiklik yapıp, çünkü çok fazla eleştiriliyor Cumhurbaşkanı sistemi, rejimin, güçlendirilmiş parlamenter rejimin programının karşısına kendi programını ortaya koyacak M H P ile birlikte. Kasım ayında iki programı da net bir şekilde görmüş ve çalışmanın başladığını, bütün alanlara yayıldığını göreceğiz. Bir seçim startı bence Kasım ayı içinde net biçimde verilecek. Seçim zamanında mı olur, erken mi olur bunun bir önemi yok ama biz Kasım ayı itibariyle seçim atmosferine bütünüyle ülke girmiş olacak.